Dobra Dobra stüdyolarından herkese merhabalar. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş Salı, yeni programımızla karşınızdayız. Bugünkü konularımız gayet sevindirici konular. Bugünkü konularımız bir başarının hikayesi ve başarılarının başarıların hikayesi. Bugünkü konumuz mutluluk verici e, konular. E, ondan dolayı çok gururluyum, çok sevinçliyim, çok mutluyum. Öncelikle e, şunu dile getirmek istiyorum. Her şeyden önce Allah ülkemize felaketler vermesin. E, Allah ülkemize e, herhangi bir deprem bundan sonra vermesin. Bu dileklerimle programa başlıyorum. Biliyorsunuz ki yakın bir zamanda e, Kahramanmaraş, Hatay ve on bir ili etkileyen bir deprem oldu ülkemizde ve bunlardan en çok Hatay şehrimiz zarar gördü. E, o zararın ardından e, Hatay Buz Hokey Spor Kulübümüz e, Samsun Spor Kulübü adı altında Samsun'a taşındı. E, Samsun'da İl Spor Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. E, bu takımımıza, bu yavrularımıza, hocalarımıza sahip çıktılar. E, orada buz sahası verildi. Çocuklar her konuda desteklendi. Hocalarımız her konuda desteklendi. Ve ardından bir başarı öyküsü e, çok şükür e, görebildik. E, burada öncelikle e, antrenörlerimiz Adem Arslan hocamız, hocam sevgi saygılar. E, Mert Ezer hocamız, hocam size de sevgi ve saygılar. Ardında e, değerli sporcularımız Yıldız A takımında ve onların peşinde sabahın e, sekizinde olsun, akşam gece dokuz, on, on bir olsun, o saatlere kadar çocukların peşinde koşan, emek veren sevgili veliler. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir emeğin sonucunda çok şükür bir şampiyon doğdu. Yıldız A takımında e, Samsun Spor'umuz e, şampiyon oldu. E, bu başarıdan dolayı öncelikle e, hocalarımız ve sporcularımızı, teknik heyetimizi, Samsun şehrini tebrik ediyorum. Hatay şehrini tebrik ediyorum. E, bu çocuklar inan ki yoktan bir yerlere geldiler.
E, bu çocukların her birisinin hikayesi ayrı. E, hocaların büyük bir mücadelesi, hocaların büyük gayretleri, e, hocaların açıkçası e, hayatını o buza adamaları e, bana ayrı bir mutluluk verdi, beni ayrı gururlandırdı. E, Samsun Buz Hokey takımımız ileride e, milli takımlar bazında neler yapacağını e, bu şampiyonada ortaya koydular. İleriki senelerde bu çocuklarımız e, önce e, genç milliler, ardından A milli takıma yükselip ne başarılar elde edeceklerini şimdi gururla söyleyebilirim. E, orada özellikle velilerimiz e, çok emeğiniz oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, bu şampiyonluk ülkemize ve e, uzun sene sonra İstanbul'dan e, Samsun'a geçen bu şampiyonluk hepimize hayırlı uğurlu olsun. E, aynı şekilde e, Ankara takımı için de e, söylemek istiyorum. Değerli velilerimiz, e, değerli hocalarımız, sevgili oyuncularımız, GASK takımı Yıldız A kategorisinde Türkiye ikincisi oldu. Sizleri de te- tebrik ediyorum. Öncelikle antrenörlerimiz Doğa Selçuk Bey, e, baba olmuşsunuz. Maçtan bir gün önce. Allah analı babalı büyüsün. E, Allah hayırlı evlat eylesin. Yenge hanımı tebrik ediyorum. Sizi tebrik ediyorum. E, K M T Küçük hocamız, e, sizi de tebrik ediyorum. Ardından sporcularımıza gelelim. Sporcularımızı da tebrik ediyorum. E, gençler, bu ortaya koymuş olduğunuz mücadele, bu ortaya koymuş olduğunuz azim, e, bu gecenizi gündüzünüze katarak e, uzun bir aradan sonra birincilik ve ikinciliğin Samsun ve Ankara arasında paylaşılması buz hokeyimizin ileride daha büyük başarılar elde edeceğinin ilk işaretidir. Bu işaret e, hepimize hayırlı olsun diyorum. E, sizleri de tebrik ediyorum. E, aynı zamanda e, başka Ankara'nın e, güzide takımı Yükseliş'in hocalarını e, kulübümüzü pas geçmeden e, olmaz. Onları da burada sevgi ve saygılarımla sunuyorum, selamlıyorum. E, gençleri gözle, gençlerin gözlerinden öpüyorum. E, devamında e, yine çok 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 umutlu olduğum e, bir konuyu dile getirmesem olmaz. E, geleceğin prensleri e, Olcay Lökbaş hocamızın gözetiminde e, U on altı Takımımız e, çok istekli, çok hırslı, çok disiplinli, çok teknik bir şekilde e, gümbür gümbür geliyor desem yeridir. Önümüzdeki sene e, e, Genç Ankaralıların U on altısında da çok ayrı bir başarı bekliyorum. Milli takıma e, inşallah e, çok kaliteli sporcular, yetenekli sporcular göndereceğinden de şimdiden dile getirmek istiyorum. E, e, Olcay Hocam, size de selamlar, saygılar. E, maçlarınızı izledim. E, bu maçlardan sonra e, şunu gördüm ki önümüz açık buz hokeyi olarak. E, ama ne olur e, mücadeleyi biraz daha üst seviyeye çıkaralım ki sizin gibi hocalara ihtiyacımız var. İleride e, bu çocukların neler yapabileceğini e, ben gördüm. Siz zaten bu işin hocalarısınız. E, bu çocukları bugünlere getiren sizlersiniz. E, sizlerin e, emeklerine e, sağlık diyorum. E, Allah her daim yar ve yardımcınız olsun. E, tabii ben de e, bu programda tek tek takımlarımızı dile getiriyorum. Getirmeye devam edeceğim. Aynı zamanda yaz dönemi e, bizim programlarımız devam edecek. E, yaz program döneminde e, gelişimle ilgili hocalarımıza ve sporcularımıza e, ne kadar yardımcı olabiliriz, e, nasıl bilgi alışverişinde bulunabiliriz? Bu konuları tek tek e, sizleri arayıp sizlerle e, paylaşıp sizlerden bilgi almaya devam edeceğim. E, bundan dolayı da sizi de takdir ediyorum. E, konumuzun başında biz Samsun e, kulübümüzden bahsettik. E, e, Samsun kulübümüzün e, gerçekten bu sene şampiyonluğu getirmesi e, İstanbul takımları arasında e, ayrıca bir e, mücadele, ayrıca bir başarı hırsı yarattı. Yıllardır biliyorsunuz şampiyonluk İstanbul'daydı. E, bununla ilgili e, bayağı telefon aldım. Bayağı e, velilerimizle konuştuk, seyircilerimizle konuştuk, hocalarımızla konuştuk, antrenörlerimizle konuştuk. Bunların hepsini tek tek dile getirdik. E, Geçen programım değil, bir önceki programımda e, Buzda Barış diye bir program yapmıştık. E, buradan e, bütün e, seyircilerimize e, sesleniyorum. Çok şükür bir aşama kaydettik. Bundan sonra İstanbul'da özellikle kulüplerimizin e, birbirleriyle daha çok özel maç yapıp e, hazırlık maçları diyelim buna, hazırlık maçı yapıp çocuklarımız böylece daha çok fazla e, oynama şansı bulacaklar, tecrübe e, kazanma şansı bulacaklar. E, bununla da e, ekstra e, gelişeceğimizi düşünüyorum. E, buradan yine e, kulüplerimizin yöneticilerine ve antrenörlerine e, selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. E, bizi kırmadıkları için e, kendilerine teşekkür ediyoruz. E, gelelim başka bir konuya. E, başka bir konu da e, tabii ki ülkemizdeki e, yurt dışına çıkan e, sporcularımızın gerçekleri. E, ülkemizde e, yetişen çocuklarımız yurt dışına nasıl gider, e, nasıl başarı olur, başarılı olurlar? E, giden sporcularımız kim? Aralarında en başarılı olan kim? E, artı bu çocuklarımızın serüvenleri yurt dışından sonra ne kadar sürer, ne kadar sürmez? E, bunlarla ilgili de e, birkaç kelime etmek istiyorum, kelam etmek istiyorum. E, bu hafta sonu ve ondan önceki haftalarda üzülerek söylüyorum. Bunu üzülerek söylüyorum. E, bir televizyon programında Federasyonun Nabzı adı altında bir program yapılıyor. O programda e, tamamıyla e, federasyonun istekleri doğrultusunda konuşmalar yapılıyor. E, bu hiç hoş değil. E, bu haftaki programda iki tane sporcumuz e, ekranlara çıkarıldı. E, sevgili seyircilerimize e, özellikle sesleniyorum. E, o iki çocuğumuz milli sporcumuz. O iki çocuğumuz e, canımız, ciğerimiz. Ama televizyonda söylenildiği gibi gerçek değil. Gerçek olmayan şey şu. E, bugün e, Türkiye adına yurt dışında mücadele edip e, Top Division kategorisinde takımı üçüncü olup madalya getiren tek sporcumuz Elif Nur Kaya.
Bunu dile getiriyorum ki çünkü hafta sonu yanlış insanlar bilgilendirildi. O muhataplarımız biraz daha kendilerine e, çeki düzen versinler diye dile getiriyorum. E, devam ederlerse daha farklı konularını dile getiririm. Buradan ekranlarda e, sesleniyorum ki e, sezon finali yaptığınız zaman final öyle değil. Final Kasım Kaya'nın anlattığı gibi olur. E, devamında söylüyorum. E, Ebrar kızımız yıllardır e, Ebrar Bilge Oğuz Fransa'da e, buz hokeyi oynuyor ve istikrarlı bir şekilde hokey hayatını devam ettiriyor. E, ardında e, şimdi isimlerini söyleyeyim. E, Tan Köksal kızımız e, Macaristan'da spor hayatını devam ettiriyor. Devamında Sena Yavuz kızımız e, Kanada'da e, Üniversite Ligi e, takımlarında mücadele ediyor. E, tam emin değilim ama araştırdığım kadarıyla e, Sena'da e, orada e, bir mücadele veriyor ama e, Elif ve e, Tan kadar üst düzey takımlarda oynamıyor. E, bunu dile getireyim ki herkes e, bunu böyle bilsin. Devamında söylüyorum. Şu anda Yıldız B kategorisi Türkiye ismiyle Yıldız B kategorisi e, Top Division ülkelerinin e, deyimiyle beşinci kategori, altıncı kategori, yedinci kategori diyelim. E, burada bu sene beşinci kategoride Muhammed Emir Kaya, Muhammed Emir Kaya Buz Adam Spor Kulübü'nde, İ B B Spor Kulübü'nde ve Korsanlar Spor Kulübü'nde oynamış ve üç kulübümüzde de e, tabiri caizse e, kulübün tarihine altın harflerle ismini yazdırmış e, bir, bir çocuğumuz. Bu çocuğumuz Slovakya'da Top Division ülkesinde e, rekorları alt üst etmiş. Gol rekorundan bahsediyorum beşinci kategoride. E, Türkiye'de aldığı ceza sekiz maçlık cezanın üç maçı Slovakya'ya yansıtıldığı halde e, çok büyük bir başarıya imza atmış ve şu anda da e, Slovakya'da parmakla gösterilen ve ülkemizi temsil eden e, bir sporcumuz. E, Muhammed Emir Kaya yirmi iki yirmi altı Mayıs tarihleri arasında e, gururla söylüyorum. E, özellikle e, şu kısmı dikkatli dinlerseniz sevgili seyircilerimiz e, en azından daha da aydınlanmış olursunuz. Federasyonun Nabzı programında bu üç çocuktan hiç bahsedilmedi. Bundan dolayı e, kendilerini uyarıyorum. Kınama vermiyorum. Bir sonraki devam ederse önümüzdeki sezon kınama gelecek. Ayrıca farklı şeyler gelecek. Muhammed Emir Kaya Dünyanın en iyilerinin Finlandiya'da N H L seçmeleri için N H L'in geleceğinin yıldızlarının seçmesine Slovakya devleti adına davet edildiğini Federasyonun Nabzı programı hiç dile getirmedi. E, Muhammed Emir Kaya ileride şu anda Top Division ülkesi olan Slovakya'da N H L'in adayı olarak gösteriliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu şekil temsil edilir. Ekranlara iki tane evladımızı çıkarıp da sanki onlar Türkiye'yi temsil ediyor, başka hiç kimse yokmuş gibi e, insanlara lanse etmek tamamıyla bir yalancılıktır. E, o yalanınızı da ekranlara taşımak e, tabii ki Dobra Dobra programının sahibi olan Dobra Dobra konuşan Kasım Kaya'nın ağzında duydunuz. E, bu da ayrı bir e, konu. Bundan dolayı önümüzdeki sezon için eğer o program devam edile, devam edecekse buzumuzun gerçeklerini anlatalım. Buzumuzun hiçbir şekilde eksiğini, yanlışını, işte federasyondan korkuyoruz bize zarar verecek, federasyon bize buz vermeyecek, onda sonra fe-, hakemleri konuşmayacağız, federasyon arıyor hakemleri konuşursanız böyle yaparım tehditlerine siz de boyun eğmeyeceksiniz. Şu anda buz hokeyinde Kasım Kaya nasıl ki duruşuyla bir çığır açmaya başladıysa sizleri de aynı çığırın devamını getirmeye davet ediyorum. Ben programı fazla uzatmayacağım. Ee, bunu dile getirdim ki e, muhatabım olan e, e, arkadaşlarımıza bu programda isminizi vermedim. Hatalarınız devam ederse herkesin bende dosya dosya dosyaları var. E, ileriki dönemlerde bunu da dile getiririm, dosyaları açarım. Hiç kimse emin e, şüphe etmesin ki Kasım Kaya e, ekranda görüldüğü gibidir. Herkes Türkiye'de Kasım Kaya'yı nasıl tanıyorsa ekranda da aynı şekilde devam ediyor. Türkiye Buz Hokey'nin gerçeklerini konuşacağız. Türkiye Buz Hokey'nin nasıl bu e, kategorilere düşmüşse bu kategorilerini nasıl üste çıkaracağız? Doğru konuşursak biz başarılı oluruz. Nabza göre konuşursanız bu şekil cephe e, menfaate göre konuşursanız ülkemizin buz hokeyi daha da zarar görecek. E, bundan dolayı lütfen kendinize çeki düzen verin. E, siz de beni yayınlayabilirsiniz. Programlarınıza taşıyabilirsiniz. E, Daha önce söylediğim gibi programlarımda benimle tartışmak istiyorsanız Zoom'a bağlanın. O yürek varsa hepinizde, buna federasyon başkanı da dahildir. Benim programım herkese açıktır. Bundan dolayı ülkemizin buz hokeyini bir yerlere getirelim ki Samsun Spor başladı. Samsun kulübümüz, Ankara kulüplerimiz devam ettirdi. Devamında inşallah, bunu söylemesem olmaz, çok fazla İzmir'den altyapı için e, federasyonun isteksiz olduğu şeylerini, e, telefonlarını alıyorum, mesajlarını alıyorum. İzmir ve Kocaeli'nin buzda olmaması çok büyük bir ayıptır. Derhal İzmir ve Kocaeli takımlarımızın, şehirlerimizin de altyapıya sıfırdan başlayıp buz hokeyimize takım kazandırmasını istiyoruz. Bunu ben değil, bilinçli velilerimiz, işe hakim olan velilerimiz bana söylüyorlar ki ben de ekranlara getiriyorum. Bugünkü programımız burada bitiyor sevgili seyircilerimiz. Konumuzun başında Samsun Spor Kulübümüzü ve antrenörlerini tebrik etmiştik. Yine tebrik ediyorum. Ardından Ankara'da gümbür gümbür gelen Genç Ankaralar takımının antrenörlerini ve sporcularını, velilerini tebrik ediyorum. yirmi yedi Mayıs Salı günü ekranlarımızda YouTube kanalımıza abone olarak bizi izlemeye devam edin. Yaz boyunca sizleri yalnız bırakmayacağım. Siz de bizleri ve buz hokeyimizi yalnız bırakmayın. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Buzda kalın, Dobra Dobra T V'de kalın. Görüşmek üzere.